Selam arkadaşlar, ben Mustafa Kaya, motosiklet ve kurye camiasının bir arada olduğu kanaldan selamlar, sevgiler, bol kazançlar. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı kuryelik mesleğiyle ilgili yeni düzenlemeler yapmaya hazırlanıyor. Bunların detaylarından sizlere bahsedeceğim. Kurye camiası olarak kanalımız sizlerin destekleriyle her geçen gün yükselmeye devam ediyor. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımızdan bir ricamız var. Aşağıdan sevgili arkadaşlar kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olarak destek olursanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Bir de arkadaşlar like'ları unutuyoruz. Şu anda izlediğiniz videoya videomuzu hem izleyelim hem de bir like atmayı lütfen unutmayalım. Sizlerin destekleri bizler için önemli. Dilerseniz videomuzun devamına geçelim. Videomuzun devamında Ulaştırma Bakanlığı'nın kuryelerle ilgili hazırlamış olduğu düzenleme ile ilgili dilimizin döndüğü kadar sizlere bahsetmeye çalışalım. Pandemi dönemiyle birlikte gün geçtikçe artan kuryelik mesleği için Ulaştırma Bakanlığı tarafından hazırlanan yeni bir düzenleme taslağı ortaya çıktı. Buna göre kurye hizmetlerinde otuz dakikada kapıda gibi belirli teslim süreleri ortadan kalkacak. Kuryeler artık teslim aldıkları gönderi için belirli bir süre taahhütte bulunmayacak ve alıcısına makul bir sürede ulaştırmakla yükümlü olacak. Taslakta dikkat çeken diğer bir önemli değişiklik ise kuryelerin kullandığı araçlarla ilgili. Motosikletlerin on yaşından büyük olmaması ve otomobillerin ise yirmi yaşından büyük olmaması şartı getirilecek. Bu düzenleme kurye araçlarının güvenliğini ve çevreye olan etkisini kontrol altında tutmayı amaçlıyor. Ayrıca kuryelerin güvenliğini arttırmak adına eklenen bir maddeye göre kuryeler reflektif yelek giymek zorunda olacaklar. Ve bu yeleklerin üzerinde açıkça görülebilen bir şekilde kurye ibaresi bulunacak. Bu sayede kuryeler trafikte daha kolay fark edilecek ve güvenlikleri arttırılmış olacak. Düzenlemenin bir diğer önemli noktası ise kurye firmalarının çalıştırdıkları kuryelere koruyucu ekipman sağlamakla yükümlü olmaları. Bu kapsamda yetki belgesi sahibi firmalar kuryelerine gerekli ekipmanları temin etmek zorunda kalacak. Ulaştırma Bakanlığı'nın hazırladığı bu taslağın yürürlüğe girmesiyle birlikte kurye hizmetleri daha güvenli ve düzenli bir yapıya kavuşacak. Aynı zamanda çevre dostu araç kullanımını teşvik edecek. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Düzenleme ile ilgili detaylar bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Esnaf kuryelerin Esnaf kurye firmalarının çoğunda zaten bu düzenlemeler mevcut. Ekipman veriyorlar, koruyucu ekipmanlar veriyorlar. Tabii benim faaliyet gösterdiğim firmayı zaten biliyorsunuz. Burada ekipmanlar full veriliyor arkadaşlar. Motosiklet kaskı, montu, yelek, tişört, motosiklet pantolonu, birçok ekipmanı mevcut. Ha, bazı firmalarda bunlar biraz daha eksik. Artık o firmalar da bir şekilde e, bu düzenleme ile birlikte motosiklet kullanan arkadaşlarımıza koruyucu ekipmanları daha fazla temin edeceklerdir diye düşünüyorum. Kurye ibaresi yazmak zorunda olan kısma bizim esnaf kuryelerde iş ortağı yazılır diye düşünüyorum. Tabii ki bu kabul olacak mı? İlerleyen dönemlerde bunların detaylarından sizlere bahsetmeye çalışacağım. Dilerim faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlarınız olsun. Hoşça kalın dostlar.